Abi abi onu ona onu çekip ben bir yürüteyim yani.
Ee, bir arkadaşım,
İsmim Yunus Emre Kılıç, Şanlıurfa Gureğh Çoban Köpeği Dernek Başkanıyım. Bugün Tarım Fuarı'nda Urfa'ya has olan Urfa Gureğh Köpeği'ni tanıtıyoruz.
e, Urfa Gureğh köpeğinin hangi özellikleri var?
Urfa Gureğh Köpeği Şanlıurfa iklimimize uyum sağlayan, e, insanların sürülerini, çobanların sürülerini koruyan hayvanlardır. Koruyucu köpekler burada. Gureğh yani kurt boğan, koruyucu köpekler.
E, Şimdi baktığımız zaman çok iri bir köpek.
Evet.
Ee, Sivas Kangalı'na da benziyor.
Evet.
Sivas Kangalı'ndan bunu ayıran e, özellikler nedir? Ne fark var Gureğh'in?
En büyük özelliği, Urfa Gureğh köpeğinin en büyük özelliği, bunlar Sivas Kangal'a göre daha iriler ve Urfa iklimine uyum sağlıyorlar bunlar. Yani koruyucu köpekler. Sıcakta her ne hava şartları ne olursa olsun hayvanlarını bırakmazlar. Yani koruyucu köpekler bunlar.
Ee, şimdi Urfa'da e, ilgili kurum kuruluşlar Gureğh köpeğine ilgi gösteriyor mu, destek veriyor mu?
Yani ilgi biz ondan biraz e, yani kimse buna çok sahip çıkmıyor bu köpeklere. Ben burada yetkililere seslenmek istiyorum. Hani bu köpeğimizi koruyalım. Bunları koruma altına alalım. Bize destek olsunlar. Yani bu köpekler gerçekten nasıl ki Birecik'te Kerenak meşhursa Birecik'e Urfa'ya ait. Yani bu da Kerenak gibi yani nesli tükenme aşaması olan bir köpeklerdir. Yani sahip çıkmalarını bekliyoruz. Tüm yetkililerden de destek bekliyoruz.